Hepinize selamlar dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün oyuna gireceğim. Bugün oyuna girdiğimde ne yapmam gerektiğini anketlerle siz belirleyeceksiniz. Instagram üzerinden size bir takım sorular soracağım ve bu sorduğum soruların aslında beşer dakika süresi olacak arkadaşlar. Sizlerin verdiği oylara göre de hangisi daha yüksek çıkarsa oyunda onu yapacağım. Yani Instagram'daki takipçilerimiz bugün aslında benim oyunumu yönetecek arkadaşlar. Bakalım neler olacak şimdi hep birlikte göreceğiz zaten sizlerle ama ilk defa eğlenceli bir içerik. Bu tarz videoların devamını isterseniz zaten sizin sevip sevmediğinizi like'lardan bakarak anlayabiliyoruz arkadaşlar. O sebeple tamamen sizlere bıraktık bunun devamının olup olmaması konusunda. Ayrıca kanalımıza abone değilseniz de aşağıdan ücretsiz şekilde kanalımıza abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve hemen hızlıca videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyunuma girdim ve burada karşımızda oyuna girmeden önce zaten Instagram'da bir anket yaptım ve beş dakikalık sonucunu aldım. Bu ankette arkadaşlarımıza dedim ki burada yüz liraya bir e, Fener Festivali şeklinde bir teklif var. Bunu mu alayım dedim. Onun dışında bir de e, buradaki doksan liralık yüz yetmiş elmas e, teklifi var. Onu mu alayım dedim. Yani aslında şöyle söyledim. Siz hangisini alırdınız şeklinde söyledim. Ve baktığım zaman arkadaşlar yüz yetmiş elmas alırdım yüzde otuz teklif alırdım. Yani teklifi alırdım diyenlerin de yüzde yetmiş olduğunu görebiliyoruz. Yani arkadaşlarımız buradaki doksan liraya yüz yetmiş elmas teklifi yerine şuradaki dokuz mega kutuluk teklifi almamı söylemişler. Yani şimdi baktığımız zaman tamam zaten arkadaşlarımız ne istiyorsa onu yapacağım da. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada yüz elmas dokuz mega kutu. Şu an benim hesabım sadece yıldız gücü ve aksesuarlar eksik. Yani bu kutuları açmam sadece yıldız gücü ve aksesuarlar açısından iyi olacak. Onun dışında sanki yetmiş elmas da bir zarar gibi oluyor. Ya teklif güzel ama bilmiyorum nasıl olur. Yani ankete katılamayan arkadaşlarımız yorumlar kısmına yazabilirler mi acaba? Sizce yani siz hangisini alırdınız? Buradaki Fener Festivali teklifini yüz liralık teklifi mi alırdınız yoksa yüz yetmiş elmaslık doksan liralık teklifi mi alırdınız? Ama dediğim gibi ankette çıkan sonuç bu arkadaşlar. Mecburiyetten bunu alacağız. Şimdi diğer anketi de başlatacağım arkadaşlar. O ankette de beş dakikalık bir süre vereceğim. O ankette de şöyle bir şey soracağım arkadaşlarımıza. Diyeceğim ki burada e, uzay boğası bul ve yani almak istediğim bütçeme göre kendim almak istediğim kostümleri söyleyeceğim. Yani uzay boğası Bull'u mu alırdınız? Yani uzay boğası Bull ve Dark Lord Spike ikilisini mi alırdınız? Yoksa e, Virüs sekiz bitle Kahraman Bibi ikilisini mi alırdınız? Şahsen ben burada Virüs sekiz bitle Kahraman Bibi'yi almaktan yanayım arkadaşlar. Arkadaşlarıma tabii ki de bunu söylemeyeceğim Instagram'da. Siz hangisini alırdınız şeklinde hangisini derlerse onu alacağım ama umuyorum ki Virüs sekiz bit ve Kahraman Bibi derler diye düşünüyorum. Ne olacak bilmiyorum ama bu gelen e, iki kostüm de çok güzel kostümler. Uzay Boğası, Bull ve Dark Lord Spike. Yani bunları yine Bilmiyorum ya. Vallahi kararsız kaldım arkadaşlar. Hep beraber göreceğiz. Şimdi anketi başlatıyorum. Hatta şuradan bakalım. iki saat on beş dakika, yani oyna bölümünün üzerinde iki saat on beş dakika var. iki saat dokuz dakika kala, sekiz dakika kala zaten biz kutuları açana kadar da o sürede düşer diye tahmin ediyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Biz hemen teklifimizi alıp anketimizi başlatıp gelelim. Evet arkadaşlar, anketimizi oluşturduk. Bakıyorum şu an iki saat on iki dakika yedi dakika kala, iki saat yedi dakika kala o anketi de bitireceğiz. O anketin sonuçlarına göre buradan artık ne yapabiliriz bilmiyorum ama öncelikli olarak ilk kazanan teklif, yani sanki ben burada biraz yani yanlış mı yapıyoruz gibime geliyor. Ondan da çok emin değilim arkadaşlar ama yani bir video yapıyorsak da alacağız artık. Bunu hemen teklifimizi alalım. Evet arkadaşlar, şu an bu teklifi almış durumdayım. Zaten dokuz mega kutuyu açana kadar da e, zannediyorum ki aa, evet Onur abiye de desteği vermişiz Allah'tan. Tamam, neyse ki. yüz elmasımızı aldık arkadaşlar buradan. Hemen buradan bakıyorum, altın bin yüz altın. Yani teklif güzel ama ne çıkacak abi? Elmas. Aha, bir şey geldi gibi sanki. Evet, yani çok heyecanlanmaya da gerek yok abi. Ne verecek? Yıldız gücülü aksesuar. Bu ne abi? Aksesuar geri iade. Oo bak, Nani'nin yeni aksesuarı güzel. Bence güzel, gayet güzel. Hemen devam edelim arkadaşlar. Bakalım neler olacak. İkinci kutumuzla devam ediyoruz. Yine mi geldi? Yine mi geldi? Abi neler oluyor? Yani karakter yok, tamam vermeyecek ama ne verdin abi şimdi? Koruyucu notalar. Tamam, Poco'nun aksesuarını verdi. Tamam, o da sıkıntı yok. Şimdi aa, bu da Poco'nun yeni gelen aksesuarıydı değil mi? Tamam, çok güzel oldu. Üçüncü kutumuzla verecek misin? Bu kez vermedi. Bu kez vermedi de Albay rafı da e, biraz yükselttik gibi sanki. Kaçıncı kutuda unuttum arkadaşlar. Hemen gelir mi? Yine gelmedi. Neyse, altın kasmış oluyoruz arkadaşlar. Çünkü e, yükseltmediğim birkaç savaşçım var. Hemen buradan bir şey verecek misin? Ne vereceksin ki yani? Bir şey verecek misin diye sormaya gerek yok. Abi verdi. Bir şey verdi. Yine bir şey verdi. Ama karakter olmadıktan sonra ne bileyim abi ya. Yıldız gücü ve aksesuarda çok fazla heyecanlanamıyorum ama çok güzel aksesuar. Abi işte bu be. Yani heyecanlanmıyorum dedim ama Supercell böyle lafı ağzıma tıktı. Çünkü bu gerçekten sürekli oy verdiğim bir aksesuardı. Sürekli anketlerde verilen oylarda hep buna verdim yani. Ben şahsen bütün oylarımı bundan kullandım. İşte Supercell tam o sırada da bana aksesuarı vermiş oldu. Hemen şuradan devam ediyorum. Bir şey vermedi. Daha var mı kutu? Ne var abi burada? Yine bir şey verdi. Nasıl bir kutu açılımı oldu bu? Karakterim eksik olsa bu kadar gelmez. Şöyle bir bakıyorum. Bu ne abi? Yıl yaylı çi- Oo, koltuğun hızlı hareket etmesini sağlayan çok güzel, çok güzel abicim bu da. Başka daha da mı var? Daha da geliyor. Ne var burada? Bir şey vermedi. Bir tane daha mı var? Galiba son bu. Bir şey vermedi. Evet arkadaşlar da beş bin yirmi dokuz. Bakıyorum kaç, ne kadar kaldı abi?
Ee, bir dakikamız, iki dakikamız daha var arkadaşlar. Ee, iki dakika içerisinde ben şurada şeyler yapabilir miyim diye düşünüyorum. Yani Albay Ruffs'ı şöyle, e, Kolonel Ruffs'ı şöyle bir yükselteyim ben hemen. Başka ne yapabilirim abi burada ya? Nani'yi, Nani'yi yükselteyim mi abi? Ne yapayım burada bilmiyorum ki. Hangi karakterimi yükselteyim? Frank var burada. Ee, yükseltmesi gereken. Tick var. Tick'i bir yükseltelim mi ya? Tick'i bir yüks-, yok ya. Tick'i dur, Tick dursun şimdi abi ya. Başka ne yapabiliriz burada? Nani. Abi Nani'yi yükseltelim ya. Nani her türlü işimizi görür bizim. Nani tamam. Şimdi Nani'yi de yükseltmiş olduk. Daha iki bin beş yüz yirmi dokuz altınımız var ama yaparız bir şeyler diye düşünüyorum. iki saat sekiz dakika yeterli bence ya bu kadar. Hemen sonuçları alıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, arkadaşlarımıza dedim ki Bull ve Spike, yani uzay boğası Bull mu Dark Lord Spike mı dedim. Onun dışında kahraman Bibi mi sekiz bit mi diye sorduğumda Bull ve Spike'a yüzde kırk dört oy geldi. Kahraman Bibi ve sekiz bit'e de yüzde elli altı oy geldi arkadaşlar. Sizler cansınız, beni seviyorsunuz. Ben de sizleri seviyorum ve biliyorlardı çünkü, yani tamam şu an söylemedim ama bu iki kostümü almak istediğimi, çok almak istediğimi biliyorlardı ve oylarını muhtemelen ondan yana kullandılar arkadaşlar. Dediğim gibi kimseye bir şey söylemedim şu anki anket. Yani bunun bir video olduğunu bile bilmiyorlar arkadaşlarımız. Ama bugün yine anladım arkadaşlar. Sizler beni seviyorsunuz. Ben de sizleri seviyorum. Sizler var ya kralsınız ya. Ve hemen şimdi gidip arkadaşlar Kahraman Bibi ve Virüs sekiz biti alıyorum. Bakalım neler yapacağız, nasıl olacak. Çok heyecanlıyım gerçekten. Çünkü gerçekten istediğim kostümlerde. Bu arada az önce baktım, desteklediğim kişi Onur Bilge diye yazmıştım ama evet burada yazıyor. Yine sonuç olarak tekrar şuraya bir girelim arkadaşlar da işimizi şansa atmayalım. Onur abiye de buradan selam olsun. Şimdi hemen gidiyorum. Bir dakika. yüz doksan üç elmasım var. Ne yapmam gerekiyor benim şimdi? Şimdi iki yüz on dokuz ve yüz dokuz elmas, yani üç yüz yirmi sekiz elmas ihtiyacımız var. Bizim yüz doksan üç var. Abi buradan ne almamız gerekiyor şimdi bizim? seksen alırsak kurtarmıyor. Mecbur yüz yetmiş alacağız arkadaşlar. yüz yetmiş elmasımızı alıp hemen gelelim. Evet arkadaşlar, kısa bir teknik aksaklık oldu. Param bitmiş. Mecburen para yüklemek zorunda kaldım arkadaşlar. O yüzden biraz beklemiş oldum. Ve şimdi üç yüz altmış üç elmasımız var ve oylamada çıkan kahraman Bibi ve sekiz bit, virüs sekiz biti alıyoruz arkadaşlar ve bunun için gerçekten en çok istediğim kostümler olduğu için ve bunu oyladığınız için de bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Sayenizde istediğim iki kostümü alabileceğim. İlk olarak kahraman Bibi'yi alalım arkadaşlar ve kahraman Bibi'yi almış olduk ve gerçekten istediğim kostümlerden birisiydi ve efsane bir kostüm. İkincisi de virüs sekiz bitti arkadaşlar ve şimdi de virüs sekiz biti alıyoruz ve virüs sekiz bitte hesabımıza hayırlı olsun. Bazı arkadaşlarımız diyorlardı ki niye çok fazla kostüm yok diye. Ben önceliği sürekli olarak böyle hesapta aksesuarlar olsun, yıldız güçleri olsun ve karakterler full olsun dedim. Ondan sonra böyle yavaş yavaş hepsini alacağım demiştim ve yavaş yavaş da istediklerimi almaya başladım. otuz beş elmasımız kaldı arkadaşlar. otuz beş elmasa da Ne bileyim yani şuradan bir otuz elmas daha çekip Tıknaz Daryl, yani Daryl Tıknaz diye çekmektense bilmiyorum yani Tıknaz Daryl tamam son şans iki günü var daha o alınabilir de Daryl'ın diğer kostümü sanki daha bir güzel gibi geldi bana arkadaşlar. Özellikle şuradaki e, Brawl Pass yolundan aldığımız Daryl kostümü. Bilmiyorum, bu konudaki yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların yani sizlerle beraber sizlerin de böyle oyunuma etki ettiği videoların devamını isterseniz dediğim gibi aşağıdan bir like atarsanız, bir de abone değilseniz de kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bu konuda bana gerçekten çok büyük destek olursunuz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve ben şimdi videoyu kapatıp Virüs sekiz bit ve Kahraman Bibi'yi denemek istiyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.